Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Şu anda e, Datça Hayıtbükü'ndeyim. Bugün e, Datça'nın koylarını gezeceğim. yedi tane meşhur koyu var. Hepsini bugün gezmek için e, yola çıktık. E, ilk koyumuz e, Hayıt'tan başlayacağız. Burası ufak, e, güzel bir koy. Sessiz, sakin. Görünüşü falan da çok bir şey. E, özellikle gece çok e, şık duruyor buranın görünüşü. Şöyle elimden geldiğince sizler için gezeceğim. E, erken saatte kalktık ki e, hem buralar boş olsun, boş olduğunda daha rahat çekim yapabilirim. E, yolun e, sol tarafın, sağ tarafında şeyler var. E, kafe ve pansiyonlar var. Pansiyon fiyatlarını gerçi sorduk. Burada pansiyon etsen bir arkadaş var. E, iki yüz elliden başlıyor pansiyonlar. Biraz burası e, pahalı. Ama bu iki yüz elli dediğimden deniz görmüyor hiçbir şekilde. Denize bayağı bir uzak. Masal değil, masal. Güzel ama. Hani ben şahsen e, beğendim. Ufak, güzel, tatlı bir koy. Yolu e, Datça'ya düşen arkadaşların koyları gezmesini tavsiye ederim. Zaten e, Datça Yarımadası'nı gezmek çok şey değil. Çok zaman almıyor. Datça'ya geldikten sonra Yarımada'yı rahat bir şekilde aracınız varsa gezersiniz. Meşhur koyları gezin en azından. Yalnız e, Datça'da, Datça'nın bu tarafı da aynı Alaçatı gibi çok fazla rüzgar alıyor. İnsanlar sabahları giriyorlar genelde e, denize. Çünkü sabahları deniz durgun oluyor. E, öğleye doğru e, buralar dalgalı. Burada çok butik otel ve apart var. Fiyatlar var.
E, ufak bir koy burası. E, ama güzel. Akşamları özellikle e, çok güzel oluyor. Biz gece geldik buraya. E, ışıklandırması falan e, çok göze hoş geliyor. Sahilin en sonu şey, ufak bir bölge var. Yaklaşık bir elli metrekare. E, orada şezlong yok. Halk plajı olarak kullanılıyor orası. Geldiğinizde isterseniz orayı da tercih edebilirsiniz. E, kıymetli dostlarım, şu anda Ovabükü'ndeyiz. E, burası e, Hayıtbükü'ne göre daha büyük, bayağı büyük hatta. Plajın sağında ve solunda e, kamp ve çadır kurmaya müsait yerler var. E, elimizden gelince buraların da çekimini yaptıktan sonra bir sonraki koya geçeceğiz. Şimdi e, sizi bu güzel manzarayla baş başa bırakıyorum. E, aşağısı e, Kurubük. Birazdan oraya doğru inip e, satış yapmaya çıkacağız. E, yollardayız bayağıdır çünkü yirmi gündür e, aşağı yukarı satış yapmadım hiç. E, tezgah kurma ihtiyacı hissetmedim. <laughs> Ama yavaş yavaş artık e, yapmanın zamanı geldi. Burası da müsait gibi. Burada satış yapacağız. Bakalım ne olacak, ne bitecek. E, burası da Kurubük e, koyu. Yalnız suyun rengi inanılmaz güzel. Turkuaz e, rengi bir su var. Yukarıdan çekim yaparken gördünüz zaten. E, şimdi aşağı indim. Bir de aşağıdan bakacağım. Güzel bir koy. Yolu bozuk. E, bu araçlar gelmiş ama e, benim araç bu yola girmez büyük ihtimal. Yani genelde zaten şey, jip tarzı araçlar. Şöyle göstereyim ben.
E, suyu temiz, gayet güzel, berrak bir suyu var. E, akvaryum koyu gerçekten güzel bir koy. E, kanomu zaten orada görüyorsunuz. Kanoyu oraya bıraktım. Gerçekten güzel bir yer. E, birazdan e, su altı çekimi yapmaya gideceğim aşağıda. E, ondan sonra e, öğleye doğru da artık satışa başlayacağız. Şimdi keyif yapmak için aşağı inip e, su altı çekimi yapacağım. E, burası akvaryum koyu. Hemen buranın sağ tarafında e, meşhur Palamutbükü var. E, savaş gemisinin olduğu yer e, Palamutbükü. Güzel. Ben de şimdi sizler için e, oranın çekimini de yapacağım. Yani Palamutbükü'ne gelen insanlar genelde e, akvaryum koyuna geliyorlar mutlaka. Acele işin varsa ne işin var Datça'da? E, burası Palamutbükü. Palamutbükü Datça'nın en popüler e, plajlarından biri. Biz de buraya geldik. Buranın çekimini yapıyoruz. Çok şık güzel oteller var burada. Güzel yine aynı şekilde kafeler var. E, üstlerine sedir ağaçlarının olduğu. Güzel bir yer. Elimizden geldiğince buraların çekimini sizler için yapacağım. Burası e, Palamutbükü. E, sahili gören güzel e, kafeler var. Bence buranın en şık oteli burası. Mavi Beyaz Otel. E, cidden çok güzel bir görünüm var. Bodrum evleri gibi. Plajda güneşlenen insanlar olduğu için e, plaja girmeyeceğim. Böyle uzaktan sadece plajın çekimini yapacağım.
Güzel. Hani Datça zaten kendisi de güzel bir yer. Plajları da güzel. E, ama benim favorim tabii ki de e, akvaryum koyu. Akvaryum koyu cidden güzeldi. Hemen yanı zaten. Yürüme mesafesiyle iki dakika falan sürüyor. Akvaryum koyunun hemen yanı e, Palamutbükü. E, kıymetli dostlarım, Palamutbükü'nün çekimini bitirdik. Gerisi zaten standart plaj gibi. Şezlonglar var. İleride liman var. E, güzel günlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.